Emirdağ lahikasında geçen bir tabir var. Kutsi deha. Mehdi Ali Resul için kullanılıyor. Efendim bunu biraz şerh edebilir misiniz, açabilir misiniz? Kutsi dehadan ne anlamalıyız?
Orayı aç oku ki bildiğimi söylüyorum, anladığımı söyleyeyim.
Bu zaman cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar, cemaatin şahs manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Onun için o mübarek kardeşimin yazdığı gibi âlem-i İslâmı bir cihette tenvir edecek ve kutsi bir dehanın nurları olan bir vazife-i imaniye biçare, zayıf, mağlup, hadsiz düşmanları ve ona ihanetle, hakaretle çürütmeye çalışan muannit kısımları bulunan bir şahsa yüklenmez.
Kutsi deha Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Evliyaullah'ın büyüklerini söylediği şey söylüyorum yani. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de mucize olarak meydana gelen bütün haller velayet olarak, keramet olarak velide zuhur edebilir diyor. Keramet olarak velide zuhur edebilir. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kutsi dehası. Mesela araba hayvanın üzerinde gece yol giderken uyuyor. Ağaç yolunu kesmemek için ikiye ayrılıyor. Mucize. Bu kutsi deha. Taş, toprak kendisine selam veriyor. İşte bulut kendisini gölgeliyor. İlahir. Binlerce mucizesi var. Bu mucizeler kutsi dehadan geliyor. Allah ona kutsiyet vermiş. Üstünlük vermiş. Üstünlük normal bir üstünlük tarzı değil yani. Olağanüstü bir üstünlük tarzı vermiş. Demek ki Hazreti Mehdi'de de olağanüstü bazı kabiliyetler olacak. Allah'ın vermesiyle bazı özellikler olacak. İmam Rabbani Hazretleri de Hazreti Mehdi de büyüktür diyor. Onun zamanında da çok büyük şeyler olacaktır diyor. Mektubat-ı Şerif'inde bu tabiri kullanıyor. Mehdi de büyüktür diyor. Mehdi de büyüktür diyor. Onun zamanında çok harika şeyler vuku'a gelir. Onu bilemiyoruz tabii. Kutsi daha bu zamanda nasıl, nerede, nasıl zahir olur onu bilmiyoruz. Ama olağanüstü bir şey, bir kabiliyet olacak. Ona kutsi deha deniliyor. Efendimiz'de olan mucizeler kutsi dehadan geliyor işte. Allah'ın vermesi. O nizahı yok yani. Mübarek parmağıyla ayı ikiye bölüyor. Bunu neyle nizah edeceksin? Kutsi deha. Allah ona kutsiyet vermiş. Parmağını kaldırıyor, ayı ikiye bölüyor.
Hazreti Mehdi'de de böyle mucizevari kerametler zuhur edebilir. Mucize değil, büyük kerametler zuhur edebilir yani.
Efendim bunlar duru dururken olmaz değil mi? Büyük bir hadisede.
Elbette büyük hadiseler, yani eğer İslam süfyanı çıkmasaydı Mehdiyet'in bir manası olmazdı. Şimdi mesela ben bu Risale-i Nur'ları tercüme edip diğer İslam beldelerinde okutmayı düşünüyor. Okutuyorlar. Tabi buna seviniyoruz biz. Yani Risale-i Nur nereye gelse ona seviniyoruz yani. Ama şimdi Beytullah'ın kenarında bir gün böyle tenha bir zaman, cuma akşamları zannediyorum. Cuma, iki perşembe öğlenden sonra mı, cumadan sonra mı neyse orada bir adet var. Ailece geliyorlar hareme. O şeyler, Mekkeliler. O çocuklar öyle oynuyor Beytullah'ın kenarında. <laughs> Şimdi ona baktım o çocuğa. Beytullah'ın yanına koşuyor, geliyor. Yani çocuk yani. Şimdi dedim ben, sen buna iman hakikatlerini nesini anlatacaksın bu çocuğa dedim yani. Bu böyle büyüyor <laughs> yani Beytullah'ın yanında büyüyor yani. Buna taam aç olana verilir. Adam karnı tok. Nasıl yemek beğendireceksin ona? Ama iyice acıktı mı? Bize Allah rahmet etsin Abdülkadir Çermiki Diyarbakır'a bizi davet etti. Elazığ'dan gittik. Yani ha şimdi getirecek yemek, ha şimdi getirecek oldu ikindi. Sabah aç karnına gitmişik. Ondan sonra birisi artık yüzünü kızarttı. Dedi, vallahi Hacı abi ölecek dedi. Açlıktan ölecek yani. Dedi, ben biliyorum dedi. Ben size öyle yapayım ki kuru ekmek size helva gibi gele. Yoksa ben size yemeği nasıl beğendireyim dedi. <laughs> Allah rahmet etsin. Alim bizzat tabii. Üstadı falan ziyaret etmiş. Alim. Medrese mollası. Dedi ben mahsus geciktiriyorum ki size ne getirsem helva gibi olur. Yoksa <laughs> ben size bir şey beğendiremem. Şimdi onun gibi oradaki adam zaten cennette yaşıyor yani. Dünyada cennet hayatı sürüyor. Sen ona hele gel kardeşim Allah'ın birliğine dair deliller anlatayım sana. Adam güler sana ya. Sen de şüphen mi vardır ya. Bizi onun başından kör geçmemiş ki. Ezan yasaklanmamış ki. Namaz yasaklanmamış ki. Kur'an harfi kaldırılmamış ki. 500 bin insan başına şapkayı koymadı diye asılmamış ki. Bu ne anlıyor işte?
Benim bir şeye baktığım gibi bizim tabi hacılar Allah selamet versin, varını yokunu satıyor, şey yapıyor, bir haca gidiyor. 10 sene, 20 sene para biriktiriyor. Geriye kalan da tarlasını satıyor, haca gidiyor. O gider gitmez hemen Beytullah'ın örtüsüne sarılıyor, başlıyor ağlamaya, feryadı figana. Şimdi oradaki şeyler, şurtalar, polisler, efendim haram, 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 şirk, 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 şirk. Ya kendi kendime dedim, la kardeş sen bu adamın nasıl buraya geldiğini bilmiyorsun ki buna şirk diyorsun sen. Sen bu işten ne anlıyorsun ki? Bu adam ömür boyu kuruş kuruş biriktirmiş. Geriye kalanı ineğini öküzünü satmış, denkleştirmiş. Bir de Diyanet'in lütfuna uğramış, 20 sene sıradan sonra buraya gelmiş. Bu adamın halini ne anlayasın ki sen bunun Beytullah'a sarılmasını anlayasın? En nihayet dayanamadım. O öyle çok şirk diyen birisine gittim. Sarıldım o polise. Yanaklarından öptüm. <laughs> Tam memnun oldu tabii. Bak dedim bu şirk olmadı yani. Ben seni öpünce niye şirk oluyor ki? Ben seni sevdim kardeşim ya. Ben seni sevdim öpüyorum. Niye şirk oluyor ki? <laughs> Tabii o beni anlamadı, ben onu anlamadım. <laughs> Ne anlasın? Evet yani tercümeler çok hoştur, şeydir. Yani böyle bununla iftihar ediliyor falan. Ben amenna çok büyük emektir, gayrettir, hoştur. Hiçbir eser tercümesinde ayniyetini muhafaza edemez. Hiçbir eser. Hiçbir eser. Şimdi mesela Muhammed İkbal'in şiirlerini Urducadan Türkçe'ye tercüme ediyorlar. Yine güzel ama onu Urduca dilinden okuyacaksın ki Muhammed İkbal ne diyor anlayasın. Bizim Akif'in şiirlerini başka tercüme et yani. Mümkün değil. Hele Risale-i Nur gibi Cevamiül Kelim bir eseri aynıyla tercüme etmek asla mümkün değildir. Asla mümkün değildir. Hulasa o zatta da bazı kutsi haller olacak yani. Demek ki yüksek haller bulunacak, bilemiyoruz.